Herkese hayırlı cumalar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Güneş görünce bir ayrı sevindim bugün. Bakar mısınız güneşin güzelliğine? Ekranım kirli herhalde biraz. Ben yine kreşteyim. İlk grubumu hallettim. Şimdi biraz bir 10 dakika bir şeyler yiyorlarmış. Pauza yapıyorlarmış. Ben de dışarı çıktım bahçeye. Hava o kadar güzel ki, o kadar güzel ki anlatamam size. Her yerden bir yandan yaprak düşüyor, bir yandan böyle güneş açıyor. Çok güzel. Bugün kardeşimin yani kızına hediye almam lazım. Doğum günü var. Yarın kutlayacağız. Yani aslında doğum günü geçti. Onun için yarın annemgile gidiyoruz yine. Orada doğum günü kutlayacağız. O yüzden bir hediye almam lazım. Ne alacağımı düşünüyorum daha. Bilmiyorum. Müller'den bir oyuncak gibi bir şey alırım herhalde diye tahmin ediyorum. Bakacağım artık. Beraber siz de bana eşlik edersiniz. Biraz gezeriz yine. <laughs> Artık her gün alışveriş merkezine gider oldum. Ama eksik bitmiyor. Görüyorsunuz bir doğum günü çıkıyor, bir doğum günü geliyor. Bir şey oluyor. Bu lazım oluyor, şu lazım oluyor. Derken evin eksiği, ihtiyaçları, alınacak şeyler bitmiyor. Şurada bir üzüm gibi bir şey var ama ne o bağaçta bilmiyorum. Bir tuhaf tuhaf yabani şeyler büyüyor, otlar. Öyle canlar. Siz de böyle bir geçin, kahvenizi alın. Güneş varsa oturduğunuz, yaşadığınız yerde güneşin tadını çıkarın. Çünkü artık güneşi görmeyeceğiz. Az kaldı. Güneş kendini kaybedecek, gidecek artık. Yerini kara bulutlar alacak. Ben de böyle güneş varken değerini bilmiyorum. Güneş yokken değerini anlıyorum. Öyle oluyor ya genelde, olmadığı zaman değerini anlıyorsun. Neyse. Beraber bugün biraz gezeriz. Hediyemizi alırız. Paketleriz. Ondan sonra da bugün akşam ailecek yemeğe gideceğiz. Güzel bir pizzeria var. Pizzacı. Geçen Turgut'ta gitmiştik hatta. Ama bu sefer aynı pizzacının başka bir yani şeyine gideceğiz, şubesine. Daha güzel bir yere. Benler de çok istiyordu. O yüzden dedik ailecek yemeğe gideceğiz akşam. Siz de yanıma alırım tabii ki. Beraber günümüzün tadını çıkarırız. Böyle güneşten gözümü de açamıyorum. <laughs> Sonra görüşürüz canlar. Ben şimdi Müller'e giriyorum arkadaşlar. Önce size bir Müller turu çekeyim. Sonra da bir hediye bakayım dedim. Gerçekten Müller'de güzel şeyler oluyor. Hep birlikte gezelim. Şu Jenlen markasını hiç denediniz mi bilmiyorum ama çok güzel diyorlar. Böyle her şey var artık yani. Ama hiç denemedim. Bir gün fırsat bulursam onu da deneyeceğim. <laughs> Size gösterdiğim sabunlar bakın. Şunlar gliserin sayfalar. Burada fiyatlarını görüyorsunuz bakın. Farklı farklı şeyler var. Çilekli olanı var. Bu var, bu var. Ama bunun içinde şey var. Bu peeling efekti veren. Şunlar da güya çok iyiymiş diyorlar arkadaşlar ama emin değilim, denemedim daha. O bitsin onu denerim. Sıra sıra gideriz. Arkada müzik var tabii ki, olmazsa olmaz değil mi? Mecbur.
Markanın deodorantları falan da çok güzel oluyor. Bakın el kremleri çıkmış. Eğer elleriniz kuruyorsa bunlardan alın. Güzel kokar hem. Bakın böyle banyolarda var böyle stressfrei Bad, bunlar falan iyi oluyor gerçekten. Bende şu var mesela. Erkältungsbad hangisiydi? Şu. Gerçekten çok iyi oluyor bunlar arkadaşlar. Hasta olunca falan naneli falan çok iyi oluyor. Tavsiye edebilirim. Bakın sırt ağrısına falan iyi geliyormuş. 5.45'e düşmüş. Hani bunlar gerçekten iyi oluyor. Aynı şekilde peeling handschuhe'leri, bunlar böyle peeling yapıyor koltuk altlarınıza, bacak aralarınıza falan. Banyoda bunlarla şey yapın. Gerçekten faydasını göreceksiniz canlar. Za'nın maskeleri. Bakın bir sürü maske gelmiş yine. Böyle böyle <laughs> böyle farklı farklı şeyler var. Şu parfümü almıştım geçen defa biliyorsunuz. Göstermiştim. Çok güzel kokuyor bu da. Lattafaların hepsini beğeniyorum ama. Biliyorsunuz. Bu saç parfümü bakın Nihan'ın. O da bir YouTuber biliyorsunuz. 2 euroya düşmüş. Bende var bu. Çok güzel kokuyor saç parfümü olarak. Taft'ın da yenisi çıkmış. Bu da Shine Coat'muş. Saçlarınızı hemen parlatıyormuş. 3.95. Böyle şeyler de varmış çocuklar için banyoya. <laughs> Sabunun şekerliğine bakın ya. Çok tatlı. Burada da banyo şeyleri var. Farklı farklı modeller. Bakın işte böyle parlaklıymış. Bir ara bunlar da vardı. Bakın bunlar çekmiştim galiba bir ara böyle sabunlar hediye etmek için. Çok güzel kokuyorlar ama biliyor musunuz? Hediye paketi de var. Acayip güzel kokuyor biliyor musunuz? Bu sabunlar da herhalde iyi. Bak bunlar da gliserinli canlar. 5 euroya. Gelelim en zor bölüme. Şimdi ben ona ne hediye alacağım? <laughs> Aman Allah'ım çok zor hediye seçmek arkadaşlar. Müller'de bu kadar güzel vazo olduğunu bilmiyordum. Bakın farklı farklı vazolar var. Evinize arıyorsanız Müller'den bakmadan geçmeyin canlar. Bakın oyuncak bölümünde kendimi kaybetmiş üzereyim. Vallahi hiç bilmiyorum ne yapacağımı, ne alacağımı. Böyle minnak minnak şeyler sevdiğini de biliyorum. Böyle şeyler çok seviyor. Şu yumurtalı mumurtalı şeyler var ya. Şöyle şeyleri de çok seviyor. Şunlar gibi. Acaba böyle bir şey mi alsam bilemedim. Böyle bir şey varmış bakın, bunu sevebilir. İçince rengini değiştiriyormuş. Bakabiliriz. Bir tane de şundan mı alsam diye düşündüm şu anda. <laughs> Saçı buradan çıkmış. Şu ikisine karar verdim arkadaşlar. Birisi bu. Hem hayvan oynayabiliyormuş, hem Wecka'ymış, hem müzik dinleyebiliyormuş. Bayağı bir şeyler var. 10 yaşına kadar. İnşallah beğenir. Aldım şu bebeği. Saçının rengi değişiyormuş şu şeyi içince mi artık dudağını boyayınca mı ne? Galiba bunların ikisi ilgisini çeker diye düşünüyorum. Bunlar da çok tatlı.
Gelmişken Yiğit'e kalem ve patronu almam lazım. Şunlar indirimdeymiş galiba, şundan alacağım. Bitmiş çünkü. Biliyorsunuz okul eksi de hiç bitmiyor tabii ki. Bulaşık makinesi tabletine de ihtiyacım var. Az kalmış ama hangisini alsam diye düşünüyorum. Müller'in kendi markaları nasıl? Bir tecrübeniz var mı? Buradan aldıklarımı evde gösteririm. Şimdi Tedi'ye gideceğim arkadaşlar. Bir de Deichmann'a gideceğim. Gitmişken de size de çekim yaparım oradan diye düşünüyorum. Bakın burada da şurupları varmış. Karamelin şekersizin olduğunu bilmiyordum. Bakın vanilya ve karamelin şekersizi çıkmış. Bir tanesini alacağım. Evet, poşetlere bakmaya geldim. Bir de Tedi'yi gezelim dedim bu arada. Ay inanmayın, kasada başıma ne geldi. Kartımı yeni sipariş etmiştim. Kodunu bulamadım. Herhalde 10 dakika kasada bekledim. Utandım yani, ilk defa başıma geliyor böyle bir şey. Ay var ya, o kadar sinirim bozuldu. Sonunda Allah'tan buldum. Neyse şuraya bir gezelim hadi beraber. Burada da bayağı bir şeyler var. Bakın doğum günü kartları var. Bu da tatlıymış. Belki bir şey bulursam böyle doğum günü için alabilirim diye düşünüyorum. Yeğenime dekorlar varmış. Kart mart gibi bir şey bulursam güzel olabilir. Böyle bir şeyler var. <laughs> Kapibara'nın dekoru da gelmiş herhalde. Bakın kapibara şeyleri gelmiş. Çocuklar çok seviyor ya bunları. Her yer kapibara dolmuş burada. Güzel şeyler var mı? Bakalım, geçen biliyorsunuz Tedi'de bayağı güzel bir şeyler bulmuştum. Burada da bir bakayım dedim. Herhalde Geschenkpapier var ama bulursam güzel bir tane hediye paketi de almak istiyorum. Çünkü evdeki yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Burada Bastelbedarf. Renkler. Ama balonlar da çok tatlıymış. Ama şu anda taşıyacak halim yok. Bir tane alıp aslında içine koysam şöyle paket yapsam güzel olurdu. Yapabilir miyim sizce, ne diyorsunuz? Burada bir tane çocuklara uygun bir tane de yok ki. Hepsi tuhaf tuhaf kalmış. Bakayım nerede, hep dağıtmışlar. Dağınık donuk koymuşlar her şeyi. Onun için bir bakıyorum. Sepetler de güzelmiş. Burada var bakın şöyle. Neymiş? Balonlu olabilir. Bu güzel bence, değil mi? Balonlu. Bunu alabilirim, bunu paketleyebilirim. Bunları görünce de çocuk olasım geliyor. Şunların kalemi. Bizim zamanımızda yok muydu o? Ya da bizimkiler mi almıyordu bilmiyorum. <laughs> Ama o kadar güzel şeyler var ki artık çocuklar için. Gerçekten okul çocuğu olasım geliyor. Şu kalemler yine okul başladığı zaman bunlar geliyor. Genelde bunları öğretmenler çocuklara dağıtıyor. Tanıtım hani ilk görüşme olarak.
Okul malzemeleri. Şimdi biraz da ev dekorasyon falan dolaşalım değil mi ya? Bakayım ne varmış. Resim varmış şöyle bakın. Yapıştırmak için bunlar da. Şu biraz ilgimi çekti sanki, farklı duruyor. Her gün gez gez eve varamıyorum. Ama Allah'tan bugün yemek derdim yok, dışarıda yiyeceğimiz için. Onunla uğraşmayacağım. Evde de pek işim kalmadı. Çamaşırlarımı dün yıkadım. O kadar bir işim yok yani. Burada şapkalar mapkalar, bakın bu botlar buraya da gelmiş 14 euroya. Şeyler var ya, çakmaları biraz. Şimdi yine moda oldu çünkü bunlar. Biliyorum. O yüzden arayanlar için söylemek istedim. Ne varmış? Çocuk odasında şöyle kisteler varmış. Tedili gibi. Yine elim doldu ya. Bakın geçen silikon form alıyordum. Arıyordum ya, burada varmış bakın. 2 euro şu silikonlu cheesecake yapmak istiyorsanız şeyler var. Bu gözleri de ben hep alıyordum böyle. Çocuklar komik komik keksler falan yapıyordum. Kurabiyeler, muffinler. Eskiden neler neler yapıyordum da şimdi çalıştığım için çok zamanım olmuyor. O yüzden de pek bir şey yapmıyorum artık eskisi gibi. Termoslar. Kahve bardakları. Başka ne varmış? İlgimi çeken bir şey var mı? Bu şeyler de güzel oluyor. Bakın benim aldığım meyvelik hala var. Kahve bardaklarını koymak için şu da var. Çok güzel oluyor onlar. Gerçekten bayılıyorum. Kahve köşenizde şöyle bir dekor yapın bakın canlar. İçine de bardaklarınızı koyun. Acayip güzel duruyor. Diyebilirim. Diyebilirim. Neyse. Ha bak şöyle de küçük küçük şeyler de gelmiş. Bakın şöyle ştendalar. Yani dolaplarınızın içini bile düzeltebilirsiniz bunlarla. Çünkü düşünsenize üstüne bardak dizip yine yanlarına da koyabilirsiniz aslında. Mantıklı. Mantıklı. Tepsilerin envai çeşitleri var. Şu yüksekler küçükler de güzel oluyor biliyor musunuz? Pasta yapmaya. Yüksek ya. Aa, bakın ekmek şeyi gelmiş. Ay ne kadar güzel. Ekmek yapmak için. Ne kadar ekmek yapacaksan. Sanki değil mi? Normal kalıpta yap ekmek yapacaksan. Aslında ekmek yapasım var biliyor musunuz? Uzun zamandır ekmek yapmak istiyorum evde. Ama zamanım yok. Şunlardan lazım bana yine ya. 3 tanesi 1 euroymuş. Alsam mı? Bir tane alayım şundan. Canlar. 3 tanesi 1 euro, bayağı ucuz.
Böyle bakmadan geçmeden olmaz. Kahve bardakları gelmiş şöyle tatlı minnoş minnoş. Auflaufformlar. Şöyle pizza tabakları var büyük. Tedi'yi de gezmeyi çok seviyorum. Gerçekten. Bakın şöyle çorba tabakları varmış. Güveç bile gelmiş. Şöyle 2.55'e güveç var. Bardak. Neyse şu başa doğru biraz da oraya gezeyim. Ondan sonra da çıkayım artık. Ha daha Deichmann'a gideceğiz. Ayakkabı falan bakacağız. Oradan da eve gidelim artık kızlar. Daha henüz bir şey yemedim. Saat 12. Karnım çok acıktı ama akşam pizza yiyeceğim için aslında bir şey yemek istemiyorum. Bakalım dayanabilecek miyim akşam 6'ya kadar. Biraz hızlı geçiyorum ama kusura bakmayın canlar. Çünkü elim dolu. Bakın şöyle ellerimde şey var, çantam var sırtımda. Ay ne kadar güzel şeyler getirmişler. Banyo süsleri falan, bakın banyonuza dekor yapmak için. Çok şık duruyor. Bende var iki tane arkadaşlar. Şimdi biraz rengi bozduruyor da burada pislenmiş, tozlanmış. Bunlar var ya kısır, salata falan yapmaya böyle sunumluk çok güzel oluyor. Bakın burada var. Fiyatına bakabilirsem hemen bakacağım sizler için. Kameram oynayacak ama biraz. Fiyatı da 3 euro, hiçbir şey değil. Bakın. Kaçırmayın. Burada çok var. Ekatent Simmering'deyim. Alırsanız bunları alın. Kısır, patates salatası, böyle makarna salatası sunumluk. Şahane duruyor. Şimdi biraz sadece tozlanmış. Bende iki tane var. Geçen sene almıştım galiba. Evet kızlar, biraz da Deichmann'a getirdim sizi. Bakın botlar gelmiş. Esprit markasının 65 euroya. Böyle olan da var. Bence gayet şık duruyorlar. 70 euroya bunlar. Da indirime düşmüş. Bakın 27 euroya 35'ten. Hafif bir topuğu var ama güzel duruyorlar. Ben çok bot giyen bir insan değilim. Yaz kış. <laughs> Spor ayakkabısı nadir bot giyerim. Yani kar kış alamet olacak ki. Bunlar da Buffalo'nun yeni çıkmış bakın. Çok güzel ayakkabı. Ama nerede görmüyorum. Kaçmış. Çok yoruldum kızlar. <laughs> Ay ne kadar yürüdüm bilmiyorum. Valla kaç adım atmışım bugün. Bayağı bir atmışımdır diye düşünüyorum. İnşallah öyledir yani. Çok yorulduğuma değmiştir yani. 7000 adım atmışım. Yani bayağı bir bence bu saate kadar iyi. 10 saat 12. Ay gerçekten çok yoruldum ya. Anlatamam size. Ne yaptım arkadaşlar? Şunlardan iki kutu gelmiş. İki kutu, inanabiliyor musunuz? Şu ikisini yeğenime aldım. Hem doğum günü var birinin. Öbürküsü de bunu zaten topluyor Azra gibi. Sevinsinler dedim. Sürpriz yapacağım onlara. Bir tane onları aldım. Bunu da iş arkadaşım kızını aldım. O da istedi. Konuşmuştuk bugün. Dedi bulursan bir tane de benim kızıma al. Tamam dedim.
Şimdi biraz neler aldığımdan bahsedeyim, göstereyim şöyle. Hep her gün alışveriş mi yapar insan? Her gün alışveriş yapıyorsun yani. Bir gittim zaten bir şey gördüm. Hani onu alıp da gelmeden olmuyor yani bende. Şöyle lif aldım. Evde lif eksiğimiz vardı. Şu minik tokaları çok hoşuma gitti. 1 euroydu iki tanesi Tedi'de. Şu arkadan toplarım dedim. Şöyle açık bırakırım. Hani güzel olur dedim. Bilmiyorum, bakalım. Bir tane de gümüş rengi varmış çiçeğin. O hoşuma gitti. Böyle gümüşle güzel olur diye düşündüm. Aldım öylesine. Bir tane Tedi'den balonlu bir hediye paketi yeğenime. Doğum gününe. Ondan sonra şöyle şey, ona bunu aldım arkadaşlar. İnşallah beğenir. Sizce ne diyorsunuz? Bir de şunu aldım. Bu da böyle hem saat hem müzik hem içinde bir böyle hayvancık gibi bir şey varmış. Onu besliyormuşsunuz, büyütüyormuşsunuz. Sonra oyunlar varmış içinde. Böyle. Bunları aldım. İnşallah beğenir. Böyle onları paketleyeceğim sonra. Sonra başka ne aldım? Yiğit'e şu kalemi aldım. Biliyorsunuz bunlar hani üstü siliniyor ya. İyi oluyor. Kalmamış evde. Sonra bunları aldım arkadaşlar. İlk defa Moni'nin şekersiz yani kalorisiz kahve şuruplarını buldum. Biliyorsunuz bende evde var, hatta burada duruyorlar. Ama şekerli diye yani pek içmiyor kimse. Böyle düşünün, bunlarda 340 kalori varmış 100 gramında. Bunlardaysa bunda 13, bunda da 19 yani karamel ve bunlar kendime aldım açıkçası. Yani çünkü ben çok severim ama çok şekerli diye içmiyordum. Şimdi iyi oldu, böyle oldu. Şekersiz kahvelerimi artık şimdi bir karamel latte macchiato gider değil mi? Şimdi karamel latte macchiato'muzu yapalım hemen. Şöyle dursun da bir gözümün önünde. Hı. Tamam. Ondan sonra şu şekerlere hastalığımı biliyorsunuz, içi ekşi şeker. Kalorisi çok düşük. Bütün paketinde 300 kalori var. Akşam keyfim bunlar benim. Çok seviyorum. Bunlar hem helal oluyor bakın. Şöyle arkasında damgası var mühürü Hitschler'ın. Başka ne aldım buradan? Başka bir şey almadım. Arkadaşınız ne yaptı? Deichmann'a girdi. Bir gezeyim, dolaşayım, göz atayım diye. Geçen Parndorf'a özellikle gittiğim bu ayakkabıları biliyorsunuz. Bulamadım hiçbir yerde. Bende bunlar vardı. Eskidi, bu arkası söküldü arkadaşlar. Ondan sonra da beyazı var şu anda. Onu da şimdi giyiyorum. O da kirlendi bayağı bir. Ben de üzüldüm hiçbir yerde bulamıyorum diye. Çünkü bunların farklı şeyi var, numarası. Bendeki 408 numarası. Bunlar çok zarif duruyor. Ve hiçbir yerde bulamadım. Bugün de şansa Deichmann'da dedim yani New Balance hayatta olacağını tahmin etmedim. Ve ne buldum? New Balance'lerimi buldum. Yani o kadar mutlu oldum ki anlatamam size. Şöyle göstereyim size. 80 euroydu fiyatı.
Yani aşk yaşıyorum resmen. Bunları aslında ben seneye yaz için aldım. Dayanamaz erken giyersem bilmiyorum. Ama o kadar rahat ki çalışması bunlarla. Her şeyin altına uyması. Çünkü bunlar bu şey modeli, kibar olan modeli. Bir de büyük kalıplılar var ya, onları sevmiyorum ben. Onlar 503 numara galiba. Bu 408 numara arkadaşlar. Deichmann'da bakın bir online bile bulabilirsiniz belki. Tek iki tane çift kalmış. Birisi 40 numaraydı, birisi 41,5'tu. Ben normalde 39 giyiyorum ama 40 ayağım sığdı yani oldu dedim hani neyse. 40 da olur. Einlage falan koyarım içine. Evet arkadaşlar, kahveme ne diyorsunuz? <laughs> Hemen yeni bardağımı aldım. Üstüne böyle bir zencefilli kurabiye. Üstüne de ağaç yaptım ama herhalde şekerli kakao almışım yanlışlıkla ya da bilmiyorum neden. Üzerine çöktü hemen. Pek belli olmuyor. Çam ağacı deseni vardı bende böyle. Bir kere yıllar önce şunlardan almıştım. Ama içinde bunun şekerli kakao var. Neden böyle oldu bilmiyorum. Ya da kakao mu eskidi acaba? O da olabilir. Şöyle bir çam ağacı yapmıştım üzerine ama çöktü. Neden bilmiyorum. Bakmam lazım. Bunun içinde ne kakaosu var? Herhalde bak kakao var ama emin olamadım niye çöktü böyle. Ağır mı geldi? Çok mu döktüm? Bilmiyorum. Neyse bunları bak özellikle sizin için çıkardım ki şöyle bir göstereyim diye. Çok şeker değil mi? <laughs>
Sen ne yaptın bugün? Nereye gittin öyle?
Ben mi? MAK'ya gittim.
Alo. Ne yaptın dedi?
Stubentorte MAK diye bir yer var. Da gibt's so Lesesäle. Da habe ich gelernt.
11'de falan yok öyle bir şey değil mi? Çocuklara falan ne gittin?
Kann ich ja.